Bugün yirmi Mart Pazar doğumlu beli beyaz Arap uçuracağız. Bu kuşumuz erkek. Bugün de günlerden on bir Ekim iki bin yirmi iki Salı. Saatte bir bakayım ona yirmi var. Bu e, bayağı uçumunu uzattı. Tüylerini tamamladı. E, uçmaya başladı. Nefeslendirdik. Bugün tek uçuracağız. Hadi bismillah bakalım. Kuşumuz kalktı. Kuşumuz uçuyor. Oynayacak. Bu şekilde başladı. Orta menzilde yapıyor şimdi ama aşağılara indirir diye düşünüyorum bunu. Kuşumuzun babası Arap, kana, e, annesi de kanadı telli, benekli gök. E, anayla baba ağırlıklı beyazdan Arap veriyor. Bir tane boz gülümsü aldım. E, hepsi aklı başında, tonajlı. Bu kuşumuz yumurta gördü. Ama kuşlar çoğaldığı için yavru çıkarttırmadım. Yavruya kusmadı. Yavruya kussa değişir miydi? Tabii onu da bilmiyorum şimdi. Kuşumuzun iki haftadır hamlını alıyorum. Dediğim gibi bayağı nefesten de kuş. Bir saatin üzerine uçuyor. Bir buçuk saat civarında uçmaya başladı. Tabii yanına kuş kaldırdığımda. Ama şimdi tek başına ne kadar uçacak? En son ne kadar uçtuğunu söyleyeceğim inşallah. Kuşun inişini de çekeceğim. İnişte bayağı tokatlı. iki üç tokat yaparak iniyor. Erkek kuş olduğu için e, havada e, üç dört sefer üç dört tokat anca yapıyor. Ama çoğaldır mı daha da azaltır. <laughs> Tabii ileriki zamanlarda göreceğiz. Ben erkek kuşta aşırı bol tokat istemiyorum.
üç dört tokat yapıp da tokat arasında açan kuşlar daha güzel yavru veriyor. on beş dakika oldu. on beş dakika sonra altına kuşları çıkardım. Tülekli olan ve damızlık olan kuşlardan altına biraz daha fazla kuş çıkardım. Kuşlarımızın hepsi erkek. Erkek dişileri ayırmıştım. Ee, iki tane kümesim var. Bu kümeste kuşların hepsi erkek. Bunu tüleye girince dördüncü kanadı attı. Ondan sonra üç tanesini, baştan üç tanesini ince tüyden kestim. Tüyünü dizdi. Herhangi bir sıkıntı yapma, yapmadan uçuyor. Oyunda da sıkıntı yok. Ama e, bazı arkadaşlar beşinci kanadı altıncı kanadı e, atıp beşinci kanada gelince uçurma diyorlar. Ondan sonra beşinci kanadı atıp büyüttükten sonra e, dördüncü kanatta uçur. Dördüncü kanadı attıktan sonra üçten kes diyorlar. Öyle tercih ediyorlar. Tabi e, o da herkesin bileceği bir şey. Öyle daha iyi oluyormuş. Beşinci kanatta sıkıntı yapabiliyormuş kuşlar. Oyunlu kuşlar için söylüyorum tabi. Yeni yeni taklayı çeviren, yeni yeni e, burun diken kuşlar da uçurulabilir. Bence sıkıntı yok. Ben o kuşları uçuruyorum. Kuşumuz geliyor. Oyunu yaptı. En azından ineceği yerin üzerinde yaptı. Ben her zaman söylüyorum. Kuşun ineceği yerin üzerinde yapması veya hedefin üzerinde yapması yani e, iç açıcı bir şey. İyi bir şey yani. İnşallah daha iyi olur. Bir de e, hedefine inmesi. En önemli şeylerden bir tanesi. Her zaman dediğim gibi gelecek kuşların arasına adam gibi inecek. En tercih ettiğim şeylerden bir tanesi bu. Kuşlarımız maşallah hepsi zinde, zıpkın gibiler. İnşallah tüylerini tamamlayacaklar var. Onları da uçuracağım. Daha iyi kuşlar uçurmaya çalışacağım. Kuşlarımıza çay döktüm. Çayın posasını çok güzel yiyorlar. Hani farklı bir vitamin veriyor. Hastalıklara karşı direncini artırıyor. Çok faydasını görüyorum. Arap da yaklaştı. Çok yüksek uçuyordu. Herhalde oynayacak sana diyorum.
Tam e, elli beş dakika oldu uçalı. elli beş dakikada üzerinde oynayanları çektim. Ama dışarıda oynayandı. üç dört sefer dışarıda oynadı. Onları çekmedim. Bu sefer de beş tokat yaptı. Oyun yaptı. Bayağı yüksek mesafeye çıktı. Kuşumuz bir daha güzel oyun yaptı. Hararetli yapıyor ama biraz daha uzatması lazım. Kuşumuz oyununu yaptı. Yine yükseldi. Kuşumuz geldi. Yine çok yükseğe çıkmıştı. Atmacalardan fırsat bulursa hayvan inecek. Demin bir atmaca bir şahin uçuyordu. Çünkü bir haftadır yoğun bir şekilde atmacılar çifter çifter uçmaya başladı. Geçen bir dalış yaptı. Alamadı. Bundan sonra yoğun başlar. İşimiz zor bundan sonra. Hayvan bir saat yirmi dakika oldu uçalı. Orada oynadı. Ama kısa yaptı. Kuşumuzun inme zamanı geliyor.
O da girdi. İnmeye geliyor artık. Anca bu kadar olur. Hayvan ne yapsın? Daha yeni yeni. Maşallah koç gibi geldi kuşların arasına. En azından hedefe en yakın yere indi.